Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in Survival Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Eee Survival Games dört alt map'teyiz ve ee, ee, neydi? Uniocraft alt serverdeyiz. Umarım da oyunu kazanırız. Hadi bakalım, artık bu videoyu ne olsa ne olsa olsun atacağım abi. Gerçekten atacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum sizlere şurada sabahtan beri, yani saat ee, saat ikiden beri video deniyorum sizler için arkadaşlar. Şu an saat üç ya da dörde gelecek. Ee, hala videoyu çıkaramadım. Abi teamler var. İşte teamler olmasına bir şey demiyorum abi. Şimdi arkadaşlar bir tane adam gördüm daha demin elde. Hadi bugünkü konumuzda onları anlatayım. Ee, daha demin bir elde bir, bir tane adam gördüm daha deminki elde. Abi bir tane değil, <laughs> daha, daha bir sürü adam görüyorum da. Ya neyse, çok komik bir espriydi. Ee, şimdi arkadaşlar şimdi adam adamı ben adamlar beni kovalıyordu, tamam mı? Ee, adam beni kovalıyordu teamiyle. Onun da teami vardı aslında. Ee, beni kovalayanın da teami var. Ee, diğeri de adam da team, tamam mı? Şimdi abi ikisi beni kovalıyor. İkisi bana daldılar. İki kalbimi bıraktılar ama ölmedim ben. Kaçtım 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 arkadaşlar. Ondan sonra ee, şey neydi abinin adı? O ismi de hatta Kubilay. Kubilay diye biri. Arkadaşlar o şey neydi? Ee, o sakin ol, sakin ol yakışıklı. Ee, işte o Kubilay arkadaşlar, e, teamini öldürdüm onun. Sonra geldi abi bana başkasıyla team olup ikisi daldırıp dalıp öldüm. Bu kadardı arkadaşlar. Sen de böyle abi. Abi sen ne biçim vuruyorsun ya? Arkadaşlar gördünüz. Ya son anda ya ne bileyim, günah da almak istemiyorum, neyse. Bu arada arkadaşlar makinenin sesi geliyorsa kusura bakmayın yani. Yapabileceğim bir şey yok. Ee, şöyle hop. Tamam, güzel. Şunu açalım. Güzel abi. Şöyle bir F N S yapacağım arkadaşlar. Güzel. Ee, daha deminki el bayağı bir kasma girmişti vid-, videoya diyorum. Oyuna. Ee, bu yüzden arkadaşlar atmadım onu. Atmayacağım da zaten. Atmadım, atmayacağım da ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu ortaya doğru gidelim bakalım. Ee, çok güzel bir taktik buldum arkadaşlar. Yani oyunda değil bu arada. Ee, mikrofon, mikrofona uzak duruyordum ben normalde. Ee, abi makine sesi bana geliyor lan, size geliyor mu bilmiyorum ki. Arkadaşlar geliyorsa kusuruma bakmayın ya. Ya geliyorsa atmayacağım. Gerçekten atmayacağım. Ee, harbiden atmayacağım yani. Şimdi şöyle bir adam bulmaya çalışalım. Büyük ihtimalle bulamayacağız ama yine de denemek istiyorum. Şöyle. O o o o. Hadi kapışın. Aha, Fatih otuz dört T R. Fatih. Arkadaşlar ben bunu bir ara team olmuştum ya. Fatih ne yapıyorsun? Fatih. Fatih, Fatih, Fatih. Ha, Fatih değilmiş lan bu. Fatih.
Kaçamıyorum lan. Arkadaşlar şimdi ben bunları keseceğim şimdi, izleyin. Hop. Hop. Gel abi, gel sen buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ya abi team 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 değil, team değil video kardeşim, kusura bakma sen de. Ee, şuna ben bir Katniss çakarsam. Hop. Ya gel de sen de hava mı atıyorsun lan, hava mı atıyorsun? Hava mı atıyorsun lan? Ee, bana şey lazım abi. Hop. Abi gözünü seveyim ya. Bir arkalamayın, gözünüzü seveyim. Ya gözünüzün yağını yiyeyim, bir arkalamayın ya. Şu yemeği bir ye. Şunu bir ye abi. Ye şunu bir. Ee, yeter artık amına koyayım. Öl lan bir. Öl lan. He, he, dal dal kaç amına koyayım. Ya arkadaşlar şunlara bakın ya. Allah rızası için ya. Ya neden video çıkaramadım anladı, anladınız herhalde ya. Şunlara bakın abi. Abi Diamond al. Bak şimdi gelir tekrar gelir bana dalar. Abi burada kimse yok, gözünü seveyim, bir de orayı gösteriyorlar ya. Üstünde misin, neredesin? Abi neredesin sen ya? Adam orada bana şurayı gösteriyor. Ya ben pusulaya şimdi ha. Aslında her şeye, e, her şeyde suç var yani. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Neyse şöyle çıkalım hemen şuraya doğru. Hop. Ya ondan önce ben şu ikili team'i halletsem ki. Allah Allah Allah. Gel lan buraya. Buraya gel oğlum, sen bittin. Sen bittin lan. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Abi yeter, sen öldür, öldür, öleceksin artık. Öleceksin artık, yeter be, video çıkmıyor anasını. beş dakikalık bir video olmuş bu. Abi buraya gel, gözünü seveyim ya. Üf, hepiniz kaçın amına koyayım. Hiçbirinize güven olmasın. Ben ikili time daldım lan, kafa attım ha. Abi hadi ne olur gel, ne olur gel. Gel şuraya bir gel. Bir gel de seni bir kesek ya. Ya ismini düzelt gel bu arada. Adamın daha götünden haberi yok. Bu arada arkadaşlar küfür için kusura bakmayın. Yani şunlar bana küfür ettirip duruyorlar. Evet sen oralara gir abi, gir. Gir gir sen dağ alanlara, dağlara gir.
Salatalık nereye gidiyorsun sen? Vay vay, diyorsun ki ben proyum. Diyorsun ki ben Tarzanım. Sen diyorsun ki ben Tarzanım. Şimdi arkadaşlar şunu bir yiyelim bakalım. Ee, şunu bir atalım. Güzel bir video oluyor. Ee, hiç uğraşmayacağım abi. Yeter artık. Bu son videom. Son videom dediğim şey arkadaşlar. Ee, <laughs> neydi? Bugünün son videosu. Yeter artık. Sabahtan beri video deniyorum abi. Artık çıkarsa da at, atacağım. Çıkarsa atacağım zaten. Çıkmazsa da atacağım. Sıkıntı yok yani. Şu anda da yedi dakikalık bir video olmuş. Hadi bakalım şöyle bir gidelim. Evet. Full, full bir şey işte. Ortadalar galiba. Team olan arkadaşlar galiba. Anam. Ah. Ah, oo. Ya arkadaşlar şuna bakın. Blok içi gençlik ya. Tamamdır. Kestik abi bunu. Güzel, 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 güzel. Nice. Güzel. O iki diamond'ımız olmuş. Hadi ortaya gidip bir diamond kılıç yapalım. Ee, şöyle bir aşağı inelim. Damage yemeden. Hop. Arkadaşlar diamond kılıç yapmam lazım ben deathmatch başlamadan. Zaten deathmatch başlamıyor şu anda. Ee, hop. Abi şunları da bir al. Oha. Ah, o ne lan, üstümüzde adam var sandım ha. Hadi abi al bunları, şimdi güçlenmeye falan vardır. Tamam da şunu bir yiyelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu video beş dakikası çok çok sevinirim. Ee, şunları şöyle birleştirelim. Hop. Hop. Şunları da atalım artık, hiç uğraşamayacağım. Hop. Hop. Şunları da şöyle bir tane daha F N S. Ya arkadaşlar oynamaktan artık ellerim titriyor artık yani. O kadar, o kadar söyleyeyim size. Ve adam göster bakalım bana. Orayı büyük ihtimalle biz almıştık. Neyse şöyle bir adam bulalım bakalım. Aha adam. O işte bu. Anam ne yapıyorsun lan sen? Abi böyle ölmeyi düşünüyor musun? Heh. Tamamdır abi. Şöyle adam gösteriyor musun? Göstermiyorsun. Tamam güzel. Adam da arkadaşlar bu arada laglıydı ya da e, ben lagladım ya da server laglıydı. Üçümüzden biri. E, olması lazım ama büyük ihtimalle o adamda lag vardı. Çünkü diğer adamların hiçbirinde lag yoktu. Neyse. Şimdi e, şu chest'i açalım. Oo, güzel itemler çıktı diyebilirim. Şunları şöyle atalım arkadaşlar. E, şöyle. Oo, ok yapabiliriz lan. Şöyle hop. Tamam. E, şöyle artık aşağı gidip biraz ok yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü abi bildiğiniz üzere hiç okum yok derken on tane okum varmış. Ee, biraz daha yapalım. Daha da olsun. Daha çok olsun yani. Yetsin bize. Şöyle hop hop. Tamam. Güzel ok da yaptık. Ee, şöyle ben biraz daha F N S. Arkadaşlar F N S çok seviyorum ya. Adamı yakınca zaten oyunu bırakıyor ya da teşvikinden veya teşvikinden böyle mesela ateş şeyi çoktur, bizi göremiyor, vuramıyor falan filan, işte onun için F N S yapıyorum. Amacıyla yapıyorum, amacıyla, amacıyla. O adam. O team olan gençler. Neredesiniz bayanlar, beyler, bayanlar?
Abi gelin bakalım, sizi taktikle ben bir alayım babanız. Babanız sizi bir taktikle alsın. Hop hop. Arkadaşlar hiç umurumdaydı de onları almak falan filan. Evet, çıkmıyorlar galiba. Çıkıyorlar mı? Ee, hadi bakalım çıksınlar. Ee, şu Gun galiba o çıkıyor arkadaşlar. Ee, çıksın daha iyi olur benim için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam aşağıda dolanıyor. Salak gibi. Evet, şurada da bir adam var. Hadi abi kapışın ya. Bir kapışın bakalım. Kapışın da göreyim bakalım. Abi neden kestin adamı lan? Arkadaşlar bunlar team olduğu için ben de team olmak zorundayım. Yok bir dakika. Bu onun team'i mi acaba? Abi bu hangisi de team değil ki? Feze Gamer'la. Ben şöyle bakayım. Wanted team diyelim arkadaşlar şöyle. Çünkü onlar team olduğu için ben de team olmak zorundayım. Ee, yoksa videolarda team olmam yani arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. Oh yeah. <laughs> Arkadaşlar adama hack, hack yazdım. Ee, ki onunla team olmasın diye. Çünkü adamın team vardı. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlk önce tanıdığıyla team oluyor. Sonra tanımadığıyla team oluyor. Ee, tamamdır arkadaşlar. Adam nerede olduğunu şu anda bilmiyorum. Güzel abi. Ben sana team dedim de ona team demedi ki. Faze Gamer team. He is a hacker. Team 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 team. Şimdi arkadaşlar şuna bir team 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 team. Şimdi arkadaşlar onlar bir kapışsın. İhanet edersen sana bir sokarım var ya. Team team team. Şimdi arkadaşlar ee... Ya abi şunun vuruşlarına bak ya. Şunun vuruşlarına bak ya. Ya ben bu videoyu koyacağım arkadaşlar. yüzde yüz koyacağım ben bu videoyu. Ben bu videoyu